Herkese tekrardan merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Tower Battles oynayacağız. Arkadaşlar, biliyorum bu oyunda gerçekten çoğu şey zor. Hele ki şöyle diyeyim, Z almak çok zor bir şeydir. Ve size bir gün içerisinde veya iki gün, yani eğer zamanınız varsa bir gün, zamanınız yoksa en fazla bir haftada Z alabileceğiniz bir taktik göstereceğim şimdi size. Bu taktiği yapabilmek için bakın şurada 33.400 benim kredim var. Bu kredilerin hepsini ben bu taktikle kastım. 69 tane winim, 64 yenilgim var. Yenilgiler <laughs> taktikle ilgili değil, o normal maçlardan. Tek gerekli olan şey ise petrol, araba. Bir tane araba alıyorsunuz 800 krediye. Buradan 1v1 giriyorsunuz. Tek yapacağınız şey 1v1'de ve bakın mesela 155 kupalı Pazer, Railgun, uçak, minigun, farm. Çok güçlü bir adamla şu an karşı karşıyayız ve bunu çok kolay yeneceğim. Arkadaşlar, burada ilk yapacağınız şey ne biliyor musunuz? En kısa olan haritayı seçmek. Şimdi burada mesela sizin şansınıza kısa harita da gelebilir, şansınıza bir sürü uzun harita gelebilir. En kısa haritayı seçeceksiniz. Bakın artık Trackland yazıyor. En kısa yazanı. Mesela ben son bir saniye kala kısa harita seçiyorum ki o çıksın. Mesela kısa harita Castle'ı seçtim ve şu an Castle çıktı. Kısa bir harita. Evet, güzel. Şimdi ilk yapacağınız şey arabayı koyuyorsunuz. Arabayı koyduk. Bunu level 3'e kadar çıkarıyorsunuz. Level 1 yok, level 4'e kadar. İlk para geldi level 2. Şimdi level 3. Ve bu level 3'ten sonra 1200 upgrade'ini yapacaksınız. Size şöyle diyeyim. Araba çıkmaya 2 saniye kala C4 upgrade'ini yapabiliyorsunuz. Yani şeyde kalın. Hani beklemede kalın. Şu arabanın üstüne tıklayın ve burada beklemede kalın. Her an upgrade etmeye hazır olun. Boşu boşuna şey olmayın sonra. Bu upgrade edememiş falan. Araba çıktığında böyle bombalı değil normal falan gelmesin. Ona dikkat edin. Ve 1200'lük upgrade yaptıktan sonra para bekleyeceğiz. 1200'lük upgrade'ini yapmak ilk wave'lerde zor. Ama şimdi bu araba bayağı dayanır. O yüzden bekliyoruz. Birkaç tane hızlı speed sizin base'inize giriyor. Onda hiçbir sorun yok. Yani kısa harita seçtiğinizde bazenleri zombiler sizin base'inize girebilir. Hiçbir sıkıntı olmaz, ölmezsiniz. Benden söyleyeyim.
Arada bir karşıda adamın ne yaptığına bakın. Mesela iki tane uçakla dayanıyor şu anda. Slow'lar geliyor arkadaşlar, size bir şey diyeyim. Araba koyduğunuzda en kolay para kasacağınız şey slow'dur. C4 upgrade'ini yaptığınızda araba patlar, bütün slow'ları öldürür. Ve slow'lar arabayı çok çabuk öldürür. Şöyle ki böyle. 1200'lük upgrade olmuş ve bunu basalım. 1200 olduğunda biliyorsunuz ki araba direkt çıkıyor ve üstüne bir hafif makinalı geliyor. Şimdiden sonra Wave 9'u bekliyoruz. 2 wave sonra taktiğimizi başlatacağız. Yani şu an devam ediyor ama 2 wave sonra taktiğin diğer kısmına geçeceğiz. Evet, şimdi wave 8'e, yani boss'un olduğu seviyeye geldik arkadaşlar. Boss olduğunda hiç şey olmayın, sıkıntı yok. Boss'u bu araba çok rahat bir şekilde kesiyor. Zaten oyun ilk baştan gelenleri tarayarak öldürüyor. Şu normalleri de slow'ların bir kısmını tarayarak öldürüyor. Boss'a kendisi çarpıyor. Boss'u iki seferde öldürüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle de gösterelim. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Wave 9 oldu ve şurada 250 TL'ye boss açıldı. Bu boss'u spamlıyoruz abi arkadaşlar. Boss'u olabildiğince çok şekilde spamlayacağız. Şimdi 6 tane boss spamlandı. Bu kadar değil. Şimdi Wave 10'da gelecek parayla 2 tane daha boss spamlayacağız. Şimdi bir sürü boss spamlandı. Para geldikçe de boss spamlayın. Wave 10'da yine şey gelecek. Para gelecek ve onunla tekrar boss spamladınız. Ondan sonra tamam. Artık boss spamlamayın. Bak bu parayla tekrar iki tane boss spamlıyorsunuz. Yeter. Şimdi savunma moduna geçin. Çünkü sürekli boss spamladığınızda bazı kişiler size de yani siz, onlar da size boss çıkartıyor ve siz kaybedebiliyorsunuz. Onların kuleleri daha güçlü olduğu için, daha iyi savunma yaptığı için. Bu nedenle şimdi de savunma moduna geçeceğiz. Ama isterseniz gelin bir bakalım ne olmuş. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> böyle bir manzara. Ve şöyle bir bak. Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Şu anki şeyi durdurabilecek hiçbir asker yok. Yani Wave 9'da şu kadar boss'u durdurabilecek hiçbir asker yok. Adamın ne koyması lazım durdurması için hiçbir şey yok. Hani bu taktiği yaparsanız yani kaybetmezsiniz.
Şu anda gördüğünüz gibi as win. Hani Wave 11'de maç bitti. Wave 11. Hatta eğer bunu şansa kazandığımı şey yaparsanız derseniz tekrar bu maçı yapabiliriz. Şöyle tabii ki şeyimizi alalım. Bu arada arkadaşlar şöyle diyeyim size. Bu Tower Battles'tan bayağı bölüm gelecek. Bana şey yazabilirsiniz. Şu görevi yap. Hani şöyle görev var. Mesela sende olan en pahalı kulelerle oyna. Sende olan şeylerle oyna. Hani en ucuz kulelerinde falan oyna diye bir sürü görevi verebilirsiniz. Bakın en ucuz kulelerim ve en pahalı kulelerim şöyle. İşte bunları verebilirsiniz. Hani kendinize kalmış. Şimdi tekrar 1v1'de birisini alacağız. Evet. Şöyle Kerem King diye birisi beni alabileceğini düşünüyor. Çünkü sadece arabamın olduğunu biliyor ve ezik diye düşünüyor. Hadi şimdi tekrardan giriyoruz. Evet, şimdi tekrar girdik ve gerçekten şu an şanslıyız ki önümüzde bir sürü kısa map çıktı. Adamlar vetoyu seçse bile ben seçmeyeceğim ve hiçbir şekilde şu an oy vermeyeceğim ki kanyona kadar arkadaşlar. Şu anki gördüğümüzde Truckland yazıyor map'in altında, en kısa map kanyon. Pond 168 metre, Kanyon 167 metre, Snowy Forest 179 metre. Buradan kanyonu seçeceğiz. Evet, kanyon açıldı. Aynı şeyleri yapıyoruz. Her el aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Tabii ki kaybedebilirsiniz ama kaybetme oranınız kısa haritalarda olmaz. Kaybetme oranınız sadece uzun haritalardadır. Yani Borderlands, Midnight Road. Bu haritalarda kaybetme oranınız yüksektir. Çünkü adamlar bossların uzun bir yol dolaştığı için durdurabilir. Şimdi birinci upgrade'ini yaptık. İkinci upgrade'imiz geldi. Yapalım. Bu arada arkadaşlar adam ölüyor. 32 canı kaldı. Ve taktik başarısız olacak çünkü arkadaşlar Wave 9'a kadar dayanmazsanız oyun size, yani mesela diyelim karşıdaki adam Wave 9'a kadar dayanamadı. Oyun bunu kredi kasma taktiği olarak düşünüyor ve size 25 kredi veriyor. Eskiden her türlü maçta 100 kredi alıyordunuz ve insanlar bunu kullanarak şey yapıyordu, kredi kasıyorlardı. İki kişi 1v1 giriyorlardı. Birisi oynamıyordu, diğerleri bu şekilde kredi kasıyordu. Bu yüzden bu düzeltildi ve artık böyle şey yapamıyorsunuz. 25 kredi veriyor eğer Wave 9'a kadar dayanmazsanız.
Bu yüzden artık kredi kasamıyorsunuz. Ama bu taktikle çok kolay, gördüğünüz gibi kasabiliriz. Arkadaşlar, paramız geldi. Buradan tekrar Mounted Gunner, yani hafif makinalıyı yapıyoruz. Ve şimdi Wave 9'a kadar para biriktiriyoruz. Bu arada bu taktiği arabası olanlar veya yeni başlayanların çoğu yapamaz çünkü yeni başlayanların arabası olmaz. Yeni başlayanlar, eğer bu videoyu izliyorsanız mutlaka bir araba alın. Arabayı aldıktan sonra bu taktikle çok daha kolay diğer kuleleri alabilirsiniz. Yeni başlamış olsanız bile bir günde Zed'i alabilirsiniz bu taktikle, eğer boş zamanınız varsa tabi. Ben size öneriyorum yani, bu taktiği şiddetle öneriyorum. Gördüğünüz gibi boss'un 16 canı kaldı. Arkadaşlar, bu taktiği yaptığınızda 4 oyuncu tipi vardır. Size aynısını yapan vardır, oyundan çıkan vardır, üzülen veya size şey yapan vardır işte. Küfür eden vardır. Bu arada bosslarımız Wave 9'a geldik. Bossları şöyle abanalım karşı tarafa. Şimdi ise karşı tarafı izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi adam farm ve komandosu var. Arkadaşlar, bu arada komando, eğer adam iki tane komando koymuşsa bu taktiği artık yapmayın. Çünkü iki komando bossları kesebiliyor. Ben daha önceden yaşadım. Adamın komandoları vardı. Tabi 9. wave'e kadar kaç tane komando koyulur bilmiyorum ama bir adam nasıl başardıysa iki tane komando koymuştu. Ve bosslar bu slow'lar öldükten sonra bossları öldürmeye başlamıştı. İki komando bossları alabiliyor. Tabi bu adam iki komando koymak yerine bu komandoyu geliştirmiş. Tamam, o da olur. Şöyle gördüğünüz gibi her yer boss dolu. Ve bu taktikte bossların önüne çoğu şey geçiyor. Hidden'lar geçiyor, slow'lar geçiyor. Yani bossları koruyan da birçok şey olduğu için bossları öldürmek daha da zorlaşıyor. Şöyle diğer arabayı koyuyoruz ve bunu bomba upgrade'ine çıkardıktan sonra <clears throat> özür dilerim. Bombanın da bomba upgrade'ini çıkaracağız, sonra birazcık daha boss basacağız. Şöyle gördüğünüz gibi benim her tertemiz, yani hiçbir yerde hiçbir şey yok. Ama adama baktığımızda boss, her yer boss dolu yani. Hatta şuraya kadar gelmiş. Oradan sonra zaten tek yiyecek kendisi, 30 canı var çünkü.
Şuradan arabamızı bomba şeyine yapalım ve bir tanecik daha boss gönderelim. Arkadaşlar bu taktiği bozacak bir şey daha var. Sizin arabanızı yanlışlıkla satmanız da bu taktiği bozulması anlamına geliyor. Çünkü siz bu sefer ölüyorsunuz. Hidden'lara karşı, bunlara karşı. Şimdi arkadaşlar paramız olduğu için birazcık daha boss basalım adama. Çünkü gerçekten ölmeyebiliyorlar. 5 canlı birisi 92, birisi şey. Bu bir tane daha komando koymuş anladım. Evet. Bana bir şey yazdı. Kaybettim falan dedi ama umurumda değil, ben kendim kazandım. Gördüğünüz gibi tekrardan kazanıyoruz ve 100 kredimizi cebimize indiriyoruz. Adam da bize şey yapıyor. <laughs> Çok kolay kasma taktiği gerçekten. Gördüğünüz gibi 100 kredimizi daha aldık ve arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Aynı adamla tekrar girmeyin. Çünkü bu sefer o size aynı taktiği yapar büyük ihtimalle. Çünkü birkaç kişiyle aynı şeye girdim ve onlar bana aynı taktiği yaptı. Tabii yine şey hani zar zor yendim, zor yendim. Boss kapının ucundaydı. 100 canlı bir boss kapının ucundayken adam öldü. Bu arada serverda tam 3 kişi var. Bayağı iyi ya. Arkadaşlar o zaman ben çıkıyorum bu serverdan, yeni bir server'a giriyorum. Bir server'a daha girdim ve buradan 1v1'e giriyorum. Bu arada 1v1'e girerken size bir şey diyeyim. Bende normalde Z vardı. Bu arada birisi geldi. Şöyle 39 winli beni alabileceğini giden sanıyor. Ben de arkadaşlar Z vardı. Ve hani 2 gün uğraşarak bu taktikle değil, normal solo 1v1 ama bu taktikle değil, uğraşarak Zed'i almıştım. Ve tam 2 gün Zed'le oynadım. 2 kere Void kestim. Yani Zed'i aldıktan sonra ilk gün Void'i bir kere, ya bir sonraki gün Void'i bir kere daha kestim. Sonra ikinci günün akşamında şey yoktu, hani birden bir maça girdim ve oyun beni attı, maçtan attı. Geri girdiğimde hiçbir şeyim yoktu. Ya hiçbir şeyim yoktu dediğim, Zed'im yoktu, Commander'ım yoktu, şu telsizle konuşan adam. Yani çoğu şeyim olmadığı için bayağı üzüldüm. Ama daha bir gün olmadan kastım. Bu arada adam oyundan çıktı. Arkadaşlar şöyle diyeyim.
Eğer birisi oyundan çıkarsa siz de çıkın. Çünkü 25 kredi gelecek ve 25 krediyle ne yapacaksınız belli değil. Benim belki başıma 5-6 kere geldi oyundan çıkan adamlar. Hani böyle hiç hepsinde de ben çıktım. Belki şu an onları biriktirseydim, çıkmasaydım 100 kredi artı olabilirdi ama ben çıktım. Şöyle Yeah diye bir adamımız var. Phaser, Commando, Commander, Petrol Farm varmış. Bunu da alacağız. Bakın güçlü güçsüz fark etmiyor. Ha Zed'i olsun, ha Scott'u olsun. Fark etmiyor. Her türlü alıyorsunuz. Çünkü oyunun ilk başında o kadar boss'u kesecek tek bir kule, o da komandodur. O wave'lerde Z koyamazsınız. Çünkü ve şanssızım çünkü iki tane uzun harita, bir tane kısa haritamız var. Eğer kısa haritayı 20 saniye, son 5 saniye kala seçeceğim. Adam hiçbir harita seçmezse ne güzel. O vetoya tıkladı, tamam. Güzel güzel. O zaman kısa haritayı seçtim demektir. Şöyle 4, 3, 2 de verdim. Tamam. Seçtik haritayı. Bu harita kısa olduğu için adam pahalı kule koyamayacak. Büyük ihtimal arabayla başlayacak. Çünkü oyunun başında evet arabayla başladı. Oyunun en sonunda yenme durumuna geldiğimde şansa ihtiyacım yok, taktiğim var diye yazacağım galiba. Şöyle son anda hayır. Son anda bomba upgrade'ini yapamadım. Bu büyük bir şey oldu benim için. Büyük bir zarara soktu. Şimdi gelen speedleri şey yapamayacağım. Yani araba dayanabilir mi? Mesela şu an bomba upgrade'ini yapsam bu speedleri ben geçirmeyecektim. Şöyle diyeyim size. İlk wave'de, birinci wave'de arabayı koyuyorsunuz. İkinci wave'de level 2'ye çıkarıyorsunuz. Üçüncü wave'de level şu bomba upgrade level 3. 7. wave'e geldiğinizde arabanızı silahlı yapıyorsunuz. Ve 9. wave'e geldiğinizde bossları göndermeye başlıyorsunuz. Özeti böyle. Şu an o da iki araba yapıyor ama bir tane arabayı yaptı. Onu silahlı yapmadan şu an bir tane daha araba koydu. Araba spamlıyor yani kısacası. Bana bayağı bir zombi geliyor şu an. Onda da öyle aslında ama o araba spamladığı için O almış durumda. Mesela bomba şu an çok işe yarayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi Mounted Gunner, yani silahlı şeyi alıyorum. Ve bunların hepsini temizliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani silahlıyı, para geldiği anda silahlıyı koymanız lazım. Yoksa bunları öldüremezsiniz. Araba çıkmaz ve çok az canınız kalır. Adam size bir şey göndermesiyle biter. O yüzden direkt bunun upgrade'ini yapın. Şimdi ise boss geliyor galiba. Yok, gelmiyor. O 8. wave'deydi. Evet, şimdiki wave'de boss'umuz geliyor. Boss'u rahat kesiyoruz. Ben bu sırada adama bakmak istiyorum. Kendi base'inizi hani tamam bakın ama ara boss gel, yani boss gelene kadar çok da şey yapmanıza, ilgilenmenize gerek yok. Sadece bomba şeyini yapana kadar, arabanın level 3 bomba upgrade'ini yapana kadar dikkat etseniz yeter. Geri kalanını araba hallediyor. Mesela şu an ben adamın base'ini izleyeceğim. Wave 9'a kadar adamın base'ini izleyeceğim ve gördüğünüz gibi adam iki tane araba, ikisi de bomba, o kadar şu an duruyor. O da boss'u rahat kesecek. Evet, şimdi şöyle boss'ları spamlamaya başlıyoruz. Bu arabalarla çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum zaten. Ve bu arada Wave 9'da boss'ları spamlarken boss'ların önünden çok fazla slow geliyor. Bu da bu şeyin boss'ların önüne geçmelerini sağlıyor ve çok büyük bir avantaj sağlıyor bize de. Yani boss'lar şey olarak gitse, hani tek başlarına olarak gitseler belki de hani olmazdı. Tamam, bu kadar boss'umuz yeterli. Şimdi savunmaya geçelim. Tabi para bırakmadık boss spamlarken. Kısa maplerde adamlar çabuk ölüyor ama uzun maplerde savunma yapabilirsiniz. Mesela şu an gördüğünüz gibi hem hidden'lar hem slow'lar şu an boss'ların önüne geçiyor. Ve sadece iki arabayla duruyor. Birisini upgrade etmiş, o kadar. Ben de gidip araba koyayım. Şu an benim her taraf tertemiz yani, hani adam o anda zaten az kişi size boss spamlıyor çünkü kendisini savunmayla uğraşıyor. O yüzden size boss spamlama parası da şey olmuyor. Adam GG yazdı. Gerçekten de GG. O bossları durdurabilecek hiçbir kule yok arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer aynı taktiği size yapan birisi gelmediği sürece ve komando koymuş birisi gelmediği sürece bu taktiği her türlü alırsınız. Yine kolay bir taktik. Ne kadar çok taktik dedim ben bu videoda ya.
Efsane kredi kasma taktiği. Aa, şuna taktik demeyeceğim artık. Başka bir şey demem lazım. Ve kazandık. Evet. 3 maç attık. 3'ünü de win aldık. Yani hala tesadüf diye düşünenler yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bu adam da Phaser. Yani güçlü olması bir şey değiştirmiyor. Çünkü ilk wave'lerden saldırdığımız için adam güçlü, hani Zed'i bile olsa Zed'i koyamıyor. Hani pahalı kulesi olsa bile koyamıyor onu. Bu nedenle gördüğünüz gibi yine 100 kredimizi alıyoruz ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu taktiğimiz de böyleydi. Eğer taktiği beğendiyseniz ve eğer işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.